Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte multinet A101 dijital kod nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Bakiyeler dijital koda tanımlı ve kullanıma hazırdır. Dijital kodunu alan kullanıcı ihtiyaçlarını belirler. Mağazada satın almak istediğiniz ürünü seçer. Dijital kodunu kasiyer ile paylaşır. Kasiyer kullanıcı harcama tutarını bakiyesinden çeker ve alışverişi tamamlar. Yani dijital kod varsa elinizde bu dijital kodla A101 mağazana gidiyorsunuz. Alışverişinizi yapıyorsunuz. Dijital koddaki, yani kodda bulunan bakiye yeterince alışverişinizi tamamladıktan sonra kasaya gelip bu dijital kodunuzu söyleyerek multinet yardımıyla, yani multinet sayesinde A101'de dijital kodla temassız bir şekilde aslında alışverişinizi yapabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.